Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 3 Ocak'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 44.869 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 160 oldu. Bir günde toplam 368.913 test yapılırken iyileşen hasta sayısı 27.492 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda 2 doz aşılama verilerine de yer verildi. En az 2 doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama %83,26 oldu. Birinci doz ortalaması %91,77 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı sayısı toplamda 132 milyon 897 bin 714'e yükseldi. Sağlık Bakanı Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Ne yapmalıyız? Havalandırması kısıtlı, kalabalık ortamlarda vakit geçirmemeliyiz. Maskeyi bizi koruyacak şekilde takmalıyız. Sosyal mesafeyi omikron varyantının kolay bulaştığını bilerek ayarlamalıyız. Hijyen kurallarına uymalı, aşı hatırlatma dozunu zamanında yaptırmalıyız" dedi.